Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kremasız trileçe tarifi. Gerçekten kremasız da harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak karamel sosumuzu yapmayla başlayalım. Karamel sosum için tencereme ya da uygun bir tavaya 1 su bardağı toz şekerimizi alıyoruz. Ben hiç karıştırmadan yavaş yavaş şekerimi eritmeye başladım. Bu hareketlerle şekeri daha da kolay eritebilirsiniz. Eğer böyle uğraşamam derseniz kaşıkla yavaş yavaş karıştırarak da eritebilirsiniz. Şekerimiz eridikten sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. İçine 1 su bardağı su ekliyorum. Su ekleyince katılaşıyor. Sürekli karıştırdığınız zaman eriyecektir. Katılaşması da gidiyor. Bu aşamada dikkat edelim, eliniz yanabilir. Nişastamızı açmak için 1 çay bardağı su ve 2 tatlı kaşığı nişastayı güzelce karıştırarak içine ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bir süre sonra karamel sosumuz kıvamını alacaktır. Kıvamı şu an gayet iyi. Soğuduğu zaman daha da güzel olacak. Karamel sosumuzu tabağımıza alalım ve soğuması için kenara alalım. Tamamen soğuması gerekiyor. Krem şantimizi de hazırlayalım, bir kenara alalım. 1 su bardağı soğuk süt ve 1 paket krem şantiyi katılaşıncaya kadar çırpıyorum. Krem şantimiz hazır. Onu da bir kenara alalım ve kekimize geçelim. Kekimiz için ilk olarak 5 adet oda sıcaklığında yumurtamız ve 1 su bardağından bir parmak eksik şekerimizi güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ. Onu da güzelce çırpalım. 1,5 su bardağı unumuzu, kabartma tozu ve vanilyamı eleyerek iç harcımın içine katıyorum. Güzelce çırpıyoruz.
Harcımız hazır. Yağlı kağıt serdiğim dikdörtgen kalıbıma iç harcımızı dökelim. Birkaç kez böyle vuralım. 180 derece alt üst ayarla kekimi pişiriyorum ve sütlü sosumu hazırlıyorum. Sosumuz için 5 su bardağı soğuk süt ve 4 yemek kaşığı şekerimi şeker eriyene kadar sosumuzu karıştırıyoruz. Kekimizi alt üst yapıyorum ve yağlı kağıdını çıkarıyorum. Kekimizin ilk sıcaklığı geçmesi gerekiyor. Üzerine delikler açarak üzerine soğuk sütlü sosumuzu dökelim. Sosu çektikçe kekimiz biraz daha kabaracaktır. Sütü tamamen çekiyor gördüğünüz gibi. Krem şantiden üzerine süslemek için 2 yemek kaşığı kenara ayıralım. Kekimizin tamamen soğumasına çok özen gösterelim. Yoksa şantimiz eriyebilir. Şantimizi de güzelce yaydıktan sonra karamel sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu görüyorsunuz. Soğudukça daha da güzel kıvamını aldık. Harika bir sos elde ettik. Karamelimizi trileçemizin üzerine güzelce yayalım arkadaşlar. Karamelimizi de yaydıktan sonra üzerini süslemeye geçelim. Bir sıkma torbasına ya da buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz krem şantinizi. Böyle şekiller yapabilirsiniz. Dolapta 1-2 saat beklettikten sonra trileçemiz servise hazır. Kremasız gerçekten harika oluyor. Kremayla arasında çok fark ben bulamadım. Çok hafif oluyor böyle de, çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olanlar afiyet olsun. Önerileriniz ve sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.